Ha, tamam. Bugün sizlerle FIFA oynuyoruz.
Oynamıyoruz. Siliyoruz.
Hayır, silmiyoruz da. Açıl artık. Açıl. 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 Ha, son maçtayız. İspanya mı? Tamam, bir deneyelim arkadaşlar. Açılabilirse tabii ki.
<laughs>
Ne gülüyorsun ya?
Hayır.
Gülmeye hakkın yok senin.
Müthişmiş. Harikaymış.
Harika değilmiş. Daha denemedim ama neyse.
Çok güzel tadı.
Hiç güzel değil.
Nereden biliyorsun?
Tamam, açıl artık ya. 2 saat seni mi bekleyeceğiz? Oyun açıl, açıl. Yes. Müthiş.
Evet, haklısın.
Arkadaşlar 4-2 yenerim ben bunu.
Haklısın. Boza müthiş.
Ben bunu 4-2 yenerim, söyleyeyim.
<laughs> Ahmet haklısın. Boza müthiş.
Ben bozayı demedim. Oyarzabal'ın ne iş var? Ha doğru. Unutmuşum ya. Allah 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 Allah. İlk golde mi gidiyor? Robert. Yok artık Robert ama ya. Daha 33. dakika attın sen onu bile. Hayır. No, no, no. Yes, yes. Hadi, hadi. Gel. De Bruyne. Ver, ver. Ronaldo. Ronaldo. Ha, çok kolaydı bu gol ya. Offside vardı herhalde bu arada. Hoca offside vermedi. Çok garip. Bakayım. Ha, offside bozmuş öndeki kişi. Şimdi anladım. Bakın bunu 4-2 yener miyim, yenemez miyim? Yorumlara yazın. Tabii yorum yazarsanız. Ve videoyu izlerseniz.
Yorumlara nasıl bakılıyor bilmiyorum ki. Neyse aman hayır gol yedik. Gol yedik. No. Adamsın Neuer be. Gol yedik sandım. Neuer. Adam Neuer. Adam Neuer. Adam Neuer. More. Mor. Mor. Hadi ver mor. Yes. Verdi. Verdi. Mbappe. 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 İşte Mbappe. Mbappe 2-2. İkinci. Hop. Ne oluyor be? Hayır Kömür. Çok kolaydı bu maç ya. İlk yarı 2-2 bitti. Sonra biz çevirdik ilk yarıya arkadaşlar. Bu arada yerimi değiştirdim. Kömür bizim koltukları tırmalıyor. Bir anda korktum. Gelir diye. Eyvah! Eyvah Morata. Yes! Hayır! Hayır! Hat-trick yapacaksın Mbappe. O golü atacaksın. Mbappe, Mbappe. Kolay gol ya. Ben bunu 5-2 bile yenebilirim ki. Hop. Mbappe hat-trick. Nasıl da kolay attım golü ya. Şu beleşliğe bakın ya. Müthiş atmadım mı ama? Sence bu maç kaç kaç biter? Gerçekte olsaydı Türkiye vs aslında Galatasaray vs İspanya ama bu şu an Galatasaray vs İspanya. Benim takımım Galatasaray olduğu için. Yani çok Allah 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 De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne.
Hayır, benim evime girdi.
Ronaldo, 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 Ronaldo.
Olamaz, benim evime girdi. Baba. Tatlı baba bir kuş yapıp
Müthiş gol.
Kimseyi duramıyorum. Bu ferim yaralıyım.
Gol işte 4-2 demedim ben size. Hatta ben bunu 6-2 bile yenebilirim istesem. Ama 4-2 bana yeter ki. Hatta bir 3-2 bile yeter. 2-2? Hayır yetmez. Ya ağlayacağız ya da kazanacağız. Beraberlik beraberlik istemiyorum. Kaybetmek de istemiyorum. Mağlubiyet hiç olmaz. Aa, hocam öldürdü. Beckham. No, no, mor, mor. Bu arada oyuncu değiştirsem iyi olur. Değiştir. Heh. Kendin oyna.
Kaleci. Hadi lan Muslera. Kaydet. Lekki'ye gol atmış bu arada 5-2. Muslera oyunda. Muslera oyunda.
Ya nimet oynuyor.
Kaleci değiştir. Neden kaleci değiştirdiğimi bilmiyorum.
Bir de nimetle oynayacak.
Muslera'yı seviyorum. Galatasaraylıyım. Hepinizi çok seviyorum. Anlaşılıyor Galatasaray sevgimde. Dur lan Mbappe. Oo, Mbappe bununla da ayar bu. Bir kere oynayayım da Muslera'yı görün. Wow, Muslera. Muslera. Geç kalene artık. De Bruyne. Mor, mor. Verdi Beckham'a. Beckham, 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 Beckham. Artık bunu atamazsan yani. Beckham 99'sun ya. 99'sun ya. 6-2 ya. Yani biz bunu 10'a 2 yeneriz yani. O kadar kötü. 73. dakika biraz zor, 10'a 2 lafımı geri alabilirim. Mor. Morata. Ya nasıl o seni ya? Adam hiç gol atamadı. Onlar oyun başında bazen oluyor. Mbappe, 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 Mbappe. Aa! Hocam yani. Beckham! 7-2 Beckham. Beckham, Beckham. Beckham işte atıyor golünü. David Beckham. Müthiş gol. 7-2. Sergio Busquets. Busquets. Busquets aldı. Koş. Allahu Ekber. Avustralya'sın biliyorum. Avustralya'sın ama atacaksın o golü. Avustralyalı müthiş
Ünlü Ahmet Bey.
gol. Kevin De Bruyne atıyor golünü. Kevin De Bruyne 8-2. Zidane mor. Müthiş bir goldü. Arkadaşlar biz bunu 10'a 2 bile yenebiliriz. Lafımı geri alabilirim belki. Ama bakın belki. Duruma göre. Zidane ikinci golünü atmaya mı gidiyor? Zidane, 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 Zidane. Hadi Zidane, Zidane.
Oy, Mbappe 9-2. En büyük skorum. 9-2 idi şu ana kadar. Mbappe Mbappe. 86 maç bitmeden bir gol daha atacağız. Hadi saldırı Seferoğulları. Hızlandırılmış spiker modu. Evet arkadaşlar, şu an Zidane gidiyor. Zidane önü karşıladı Garrincha. Laporte karşıladı. Ama Zidane yerinde geçti. Zidane. Zidane 10'a 2 gol. Zidane 10'a 2 yapıyor durumu. Zidane işte. Ben size 10'a 2 yaparım demedim mi? İşte gol. 10'a 2. Artık bir gol daha atabilirim herhalde. Oo! Sessiz olamam Ömer. Maç bitti. Müthiş maçtı. 10 dakikadır kayıttayım. Ayıptır, günahtır. 10'a 2 yendim. Ayıptır, günahtır ya. Ayıptır, günahtır. Zorluk bir de zor. 10'a 2 yendim. Nasıl bir profesörlük bu ya? Profesyonel. Ben bunu aslında orada aşırtmasam. Tamam hadi. Hadi tamam, seni bir bekleyeceğim be. Neyse bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.